Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Shiba Inu'nun %400'lük bir rally yapmasından sonra bugün de yükselmeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Şaka coinlerine duyulan bu ilginin çok yakında Dogecoin'e kayabileceği düşünülüyor. Peki Shiba'nın ardından Dogecoin'in de yükselmesine neden olacak veriler neler? Öncelikle Bitcoin'in 55.000 dolar seviyesinin üzerindeki ani hareketi piyasa genelinde yükselişi başlatmış gibi görünüyor. Kripto para biriminin fiyatı altta yatan desteği test etmek için düşse bile meme tokenları hala yükseliş sinyalleri veriyor. Bitcoin'in son patlaması ve protokole özel duyurularının yanı sıra Elon Musk'ın bir Shiba Inu köpek yavrusu resmini Twitter'da paylaşmasının ardından şaka coinlerinde bir rally başlamış gibi görünüyor. Öte yandan Vortex tarafından elde edilen veriler son fiyat artışından önce 1 Ekim'de Dogecoin için yükseliş görünümü tespit etmeye başlıyor. Vortex skoru adı verilen bir teknik gösterge piyasa duyarlılığı, işlem hacmi, son fiyat hareketleri ve Twitter etkinliği gibi veri noktalarının birleşiminden elde edilen geçmiş ve mevcut piyasa koşullarının algoritmik bir karşılaştırmasını sağlıyor. Ve bu yüzden aşağıda grafikte görüldüğü gibi Doge için Vortex skoru yeşil bölgeye tırmanmış durumda. Ve sonraki iki gün içinde fiyatın %26.7 artmasından yaklaşık 61 saat önce 1 Ekim'de 74'e yükselmiş durumda. Sizlerin Dogecoin ile ilgili neler düşündüğünüzü önemsiyoruz ve merak ediyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.